68.5 M para veriyoruz. YouTube'da kazanan arkadaşlardan bir tanesi. Herkese yepyeni bir bölümden merhaba dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Dostlar hemen söylemek istediklerimi söyleyeyim. Notlarımı burada bırakayım. Ondan sonra izlemeye geçelim videomuzu. Şimdi birincisi çekiliş konusu. Dur ya hatta. <laughs> Birincisi dostlar, video like atıp <laughs> abone olmayı unutmayın. Şunu bir birinciye eriştirelim çünkü hızlıca tak tak atlayıp geçiyorsunuz. Bunu burada bir hemen söyleyeyim. Like atmanız benim için önemli. İkinci konu dostlar. Bu hafta videoyu erken atıyorum. Bunun da sebebi biraz işlerim var buralarda. İşlerim yoğunlaştı. Ve misafirlerim gelecek. Ondan dolayı cumartesi günü ve önümüzdeki haftanın belli birkaç günleri ben müsait olamayacağım. Oyuna da bakamayabilirim. Ondan dolayı çok fazla size içerik çıkaramayabilirim. Cumartesi günü de video yalan olmasın diye videoyu öne çektim. Önümüzdeki hafta cumartesi videosunu da artık bakarız. Elimizde içerik çıkarsa atarız. İçerik çıkmazsa işte belki atmayız ya da işte bilmiyorum. Belki 10-15 dakikalık bir video atarsam atayım. İsterseniz öyle yapalım, bilmiyorum. Ya da yok atmışken biriktir at derseniz ona da okey. Yazarsınız yorumlarda talebinizi. Ve çekiliş konusu dostlar, bu hafta da yorumlara geçen haftada yorumları yazıp da işte çekilişe katılanları bu haftada videonun sonunda çekeceğim. Ama bir sonraki haftalarda artık çekmeyeceğim çekilişi. Çünkü baktım abi çok fazla vaktim oluyor. O kadar vakit ayıramıyorum yani bu çekilişi. Herkesi tek tek bak, duplicate, işte iki tane dual olanlar var mı? Herkesin işte aldığı eşyanın fiyatını hesap et vesaire. Bu biraz beni yordu. Biraz işleri müsaitleşince tekrar buna benzer bir şeyler düşünürüz, yaparız çekilişleri ya da farklı içeriklerde bir şeyler yapabilirsek onları yapabiliriz. Ama şu aşamada durdurdum. Ama 4 hafta çekiliş yapmış olduk üst üste. Yani sponsorum yok, bir şeyim yok. Kendi başıma bir şeyler yapıyorum. Bence güzel oldu yani. Hakikaten güzel de tepkiler aldım. Yani vermekte de sıkıntı yok. Sadece ben gerçekten işlerimden dolayı artık zaman bulamadım o kadar fazla. Tek tek arkadaşların isimlerini al. YouTube'da birlikte bayağı yorucu olmaya başladı herkesin tek tek isimlerini almak. O yüzden daha böyle herkes tarafından başvurusu da kolay, çekmesi de kolay bir şey bulabilirsek onu yapmaya çalışırız sizlerle. Şimdilik dediğim gibi durdu. Çok da fazla uzatmayalım. Bakalım bir hafta içerisinde, hatta daha da az, bir haftadan daha kısa bir süre içerisinde ne kadar kazanmışız oyundan. Hadi size iyi seyirler olsun. Ve dostlar kardeşimize trade attık. Geçen hafta kendisi kazanmıştı bizim çekilişimizi. 68.5 M kardeşimize veriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Oyundan kazananlar arasından kendisi <laughs> seçilmişti ikinci çekilişimizde. Bakalım bu haftaki çekilişte kimler kazanacak. Teşekkür ettim kendisine. Şöyle seviyesini de atalım. Devam edelim. Arkadaşa trade attık dostlar. Şöyle 330 veriyoruz. İki parça artı 5 rep rogue çitin alıyoruz. Bakalım kaça gidecek. Hayırlı olsun kendisine. Böyle bir kar bırakmayacaktır ama aldık işte, dursun bankada. Devam ettik. Dostlar trade'imiz geldi. Şimdi bir tane mitri set alacağız arkadaşımızdan. Şöyle 20 GB.
Kanka şu elindeki iteme baksana la. 4 serverda tekmiş bu item. Bu son 3 serverda.
Hangisi?
Bak Asas'ın elinde var ya, şu nedir anasını satayım.
20 GB. <laughs> Arkadaşlar bir taraftan Discord'da konuşuyor.
Yılan gibi bir şey adamın elinde. Baksana nedir bu?
Hmm, o güzel ya.
20 GB'ye bunu aldık arkadaşlar. Üstüne bir de 8 GB daha vereceğiz. Hatta şöyle bir 20 çekelim şimdi buradan. Şöyle yapalım. Arkadaşlar bir taraftan Discord'dan konuşuyor, kafam karıştı. Şimdi dostlar 28 vereceğiz şey için. Bu set için. Artı bir de Enion Baba alacağız. Şöyle 17.5 veriyoruz. Bir toplamda 37.5 GB para vermiş olduk. Bu şekilde almış olduk dostlar. Mithril set artı bu. Arkadaşımıza hayırlı uğurlu olsun. Kendisiyle ben Discord'dayım. Konuşmaya devam edeceğiz. Devam ettik. Dostlar şimdi bir eşya alıyoruz. 12 GB'ye. Arkadaşlar 83 rep 490 defli 800 KNP'li bir human okçu aldık. Arkadaşımıza teşekkür ederim. Şöyle hayırlı olsun kendisine. Ve devam ettik. Dostlar trade'imizi gönderdik arkadaşımıza. Şöyle 1 GB veriyoruz. Bir tane Lobo Staff artı 0 alıyoruz. MP rekli kardeşimize <laughs> teşekkür ediyorum. Şöyle aldık. SV'sini de attık. Nerede reisim? Atamadım SV'sini. Hayırlı olsun kankam dedim. Bakalım. Devam ettik. Dostlar trade'imiz geldi Efendi Kartal'dan. Şöyle kendisine Mithril seti satacağız. Kendisi bizden talep etmiş zaten bunu bana bul diye. Ona verdik şimdi 20 GB'yi. Şöyle 20 GB'yi alalım. Alamayacağız. Kaç alacağız? 980 alalım. Aynen. Şimdi bir trade daha alsın bize. Trade'imiz geldi. Kaç? Kaç? 20, 29 anlaştık. Trabzon'da koydu. 9 GB'de aldık. 50 M kar etmiş olduk. 28.5 almıştık onu şeyi, seti. Enion Bob'u da 9 gibi yaptım. O şekilde ayarlamıştım geçen seferde. Bu şekilde vermiş olduk dostlar. 50 M kar etmiş olduk oradan. Hayırlı olsun kendisine. Şöyle yazayım. Hayırlı olsun kankam diyeyim. <laughs> Instagram'a bunu attım story'yi. Ya benden Mithril set isteyen vardı, arayan vardı, kimler vardı falan diye. Birkaç kişi yazdı. Evet ben istemiştim, evet ben, evet ben falan filan diye. Sonra Efendi Kartal'a bayağı öncesinden aradığım atı aklıma geldi. Ona verdik. Bu şekilde olmuş oldu dostlar. Bakalım devam ettik. Dostlar trade'imiz geldi. Şöyle 625 veriyoruz. Fabrik pantolon artı 9 alıyoruz arkadaşımızdan. Setlere basılı. Bakalım kaça gidecek. Hayırlı olsun kendisine. Şöyle hayırlı olsun kankam dedi. Sana her daim güveniyorum dedi. Johnson Reis teşekkür ederim. O da eyvallah dedi. Devam ettik. Dostlar trade'imiz geldi. Şöyle The Lost karakterini satıyoruz. 100 defli 700 KNP'li bir karakterdi. 860 975'e verdik. 175'e kar ettik. Arkadaşa teşekkür ediyorum. Şöyle SV'sini de atalım reisimin. 60 mıydım yoksa atamadım şimdi. Şöyle hayırlı olsun kral dedim. Devam ettim.
Dostlar trade'imiz geldi. Şimdi Judy birimizi satıyoruz 575'e. Arkadaşa hayırlı olsun. Biz bunu takasla makasla bir şeyle vermiştik. Bir bakacağım kaça aldığımı hatırlamıyorum. Kaça sattığımızı biliyorum <laughs> sadece 575'e. Ona göre ben eklerim bunu şeyde. Nedir onun adı? Kar hanesine devam ettik. Dostlar trade'imiz geldi. Şimdi arkadaşımıza 68.5 para veriyoruz. YouTube'da kazanan arkadaşlardan bir tanesi. Kendisi burada oyuncu. YouTube'dan yazanlar arasında kazanmış. O yüzden ByNoGame çekiliş kodu değil. Kendisine GB olarak teslim edeceğim. Oyunu burada oynadığı için hayırlı olsun. Kendisi geçen bölümde ikinci olmuştu. Bayağı bir aramıştık. YouTube tarafından ikinci derken YouTube tarafından kazanılan konuşamadım. <laughs> YouTube'dan çektiğimiz torbada birinci olmuştu. Yaptığımız ikinci çekilişti yani o da. Kendisi kazandı. Hayırlı olsun. Başarının devam diliyorum. İçeriklerini süper dedi. Teşekkür ettim. Çocuk <laughs> ağlıyor. Kaçtım ben. Dostlar şimdi 120 veriyoruz. Bir tane Rose kolluk artı 6 alıyoruz kardeşimizden. HP'si de varmış. Teşekkür ettik kendisine. 140'a falan satacaktır yaklaşık. Şöyle SV'sini attık kardeşime. Teşekkür ederim. Hayırlı olsun kendisine. Devam ettik. Dostlar trade'imiz geldi. Şimdi Ruby Ring'imizi satıyoruz. Biz bunu 550'ye almıştık. 600'e verdik. 50 M kar ettik. Tabi aldığım sahneyi size gösteremedim. Çünkü arkadaş videoda çıkmak istemedi. Bir tane dual verdi. Out artı 1 verdi. E artı 5 rep verdi. Bir de evet bunları verdi işte. Ama videoda beni çıkaramadı. O yüzden videoda çıkaramadık. Ama satarken gösteriyorum en azından. 50 M kar ettik buradan. Şu arkadaşımıza hayırlı olsun. O Bozkurt'tan trade atmasını söyledi. Biz bunu yazacağız trade'i arkadaşlar. Sonuçta bu arkadaş aldı. Devam ettik. Trade'imiz geldi dostlar. Şöyle 4 parça Warrior Full Plate'imizi vereceğiz. Arkadaşlar biz bunu 17 parça mı ne almıştık? O yüzden hepsi satılana kadar kar zarar yazmayacağım. Hepsi satıldığı zaman 17 parça <laughs> FPS'den ettiğimiz kar gibi yazacağım. Bunu şöyle 240'a satıyoruz bunları. Bunu da 70'e alıyoruz. Toplamda 240'a satmış olduk arkadaşımıza. Teşekkür ettim kendisine. Bu şekilde olmuş oldu. Şöyle SV'sini attım. Arkadaşıma teşekkür ederim kanka dedim. Bu şekilde olmuş oldu. Devam ettik. Dostlar 10.60'a bir tane Raptor 8 alıyoruz. Hızlıca kayda girdim. <laughs> Çünkü BDV çekecek. Üzerimiz kilitlenecek. Şunu şuraya koyalım. Bir tane daha trade atsın arkadaş. Dual alacağız. Raptor 8. Hazır diyeyim. Hazır diyeyim arkadaşa. Hatta attı hemen trade'i. Şöyle 10.60'a alalım. Raptor 8. Bir tane daha aldık. Bakalım kaça gidecek. Dostlar trade'imizi attık arkadaşımıza. EE artı 5 rebimizi satıyoruz. Bunu alırken gösteremedim size. Arkadaş videoda çıkmasını istemedi. Şimdi şöyle bir 21 GB'sini önden alacağız. Tamam mı? Şunu bankaya bir kaldıralım biz. Şöyle 21 GB'sini, şöyle 1350'sini koyalım. Tamam. Hazır diyelim arkadaşa. Şöyle hazır diyelim. Hazır diyeyim. 21 GB'sini aldık. Bir trade daha geldi. Trade geldi. EER5'i koyduk buraya dostlar.
Arkadaş üzerine şöyle 625M koydu. Toplamda 27.25'e satmış olduk dostlar bunu. Bu şekilde. <laughs> Bir de bir coin koyuyor ekstradan. 27.25'e satmış olduk. 26 yapmıştık. 125M kar etmiş olduk. Hayırlı olsun arkadaşımıza. Teşekkür ederim. Hayırlı olsun kanka diyeyim. Teşekkür ederim diyeyim. Bu şekilde devam ettik. Devam ettik. Dostlar trade'imiz geldi. Şöyle Raptor 8'imizi satıyoruz. 10.6'ya almıştık. 11.1'e verdik. 50 M kar ettik buradan. Hayırlı olsun kardeşime. Teşekkür ederim. Ve devam ettik. Dostlar şimdi ikinci Raptor 8'de satıyoruz arkadaşımıza. İREP 5 alıyoruz. Bunu 850'ye aldık. Şurası da 10M'de. Arkadaşlar şimdi 240 koyacak. 250 edecek. 11'e de bunu satmış oluyoruz. Bunu 850'ye aldık. Buradan 40 M karımız oldu. Ama buradan İİREP 5'ten karımız olacak ekstra. Bakalım. Hayırlı olsun kardeşime. Teşekkür ederim. Şöyle SV'sini atalım. Hayırlı olsun kanka diyeyim. Raptor 8'imizi verdik ve devam ettik. Dostlar A4'e geldik şimdi. Arkadaş bize bir tane gold bar'ı <laughs> verecek. Teşekkür ettim. Sağ olsun, var olsun. Diyor ki bir haftadır tutuyorum diye, işine yarasın diye diyor. Ondan sonra Johnson Reis. Teşekkür ederim dedim. Adam bize teşekkür ediyor. Bizim ona teşekkür etmemiz lazım. Sağ olsun, var olsun. YouTube selamlar dedi. Selamlar reis ve ben A3'e geçtim. Dostlar trade'imiz geldi. Şimdi arkadaşa 190 veriyoruz. Bir tane Ruby Ring Dex alacağız. Artı bir. Hayırlı olsun kardeşime. Teşekkür ederim. Şöyle SV'sini atayım. Hayırlı olsun kankam diyeyim. Vereyim kanka, sen kazan takipçinim dedi. Teşekkür ederim kardeşime. Bir şey olursa buradayız. Tekrardan devam ettik. Dostlar Murki'mizi satıyoruz. 16.5 GB'ye almıştık. 18 GB'ye arkadaşa verdik. Buradan 1.5 GB kar ettik. Hayırlı uğurlu olsun kendi kardeşimize. Şöyle teşekkür ederim. Şöyle SV'sini atalım. Kendisi bize Instagram'dan ulaştı. Devam ettik. Sabah oldu. İki tane Bay'da Raptor 8 kurmuştum. Bir tanesini atmışlar. 1050'den almışız. Şurada duruyor. Hayırlı olsun bakalım. Kaça gelecek? Devam ettik. Dostlar trade'imiz geldi. Şimdi işten gelir gelmez arkadaşa şöyle Rico karakterini satıyoruz. Bunu 12'ye almıştık. Şimdi 9 GB artı Starlight Princess. Kim bu? Meşale Reis. Tanıyanlar var. Geçen bölümde meşalesini almıştık. Elektrikli meşalesini. Reis şimdi bize karakterini <laughs> linkledi. Bunu 5 GB'ye saydık. Bunu da 9 GB'ye aldık. 14 GB'ye Rico karakterini satmış olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir karakter. Şu sıra yoklukta Rogue'ler kara borsa gibi gidiyor. Ben arkadaşa yardımcı olmaya çalıştım. Rap 4 güzel bir karakter aldı. NPS'i falan da vardı. 2 GB kar ettik orada. Hayırlı olsun kendisine. Hayırlı olsun meşalem diyeyim.
Adam beni işteyken darlıyor. Hadi gelmedin mi eve falan diye. Dün de tam yatacağım uyuyacağım. Ama tavuk oldun diyor. Yatıyorsun diyor. Şu saatte yatılır mı diyor. Abi 2 saat farkı var. Ben ne yapayım? Yapacak bir şey yok. Çalışıyoruz biz de yani. Bir yerlerde iş yapıyoruz. Bu şekilde oldu. Bakalım ne olacak. Devam edeceğiz yine bir şey olursa da. Bunlar ne? Evet. NPC gibi duruyorlar vallahi. Neyse arkadaşlar biz bir şeyimiz varsa konuşuruz tekrardan. Bir arkadaş daha var eve gelmemi bekleyen. Onunla da bir alışverişimiz olabilir. Devam edeceğiz. Dostlar trade'imizi attık şimdi arkadaşımıza. Martinelli karakterini satıyoruz kardeşimize. Kardeşimiz de Instagram'dan değil Discord'dan ulaştı. Şöyle 8 GB almıştık biz bu karakteri. 10 GB'ye satıyoruz kardeşimize. Hayırlı uğurlu olsun. 2 GB biz buradan kar ettik. Şu şekilde verdik karakterimizi. Martinelli gitti. Teşekkür ettik kardeşimize. Şöyle SV'sini de attık dostlar. Hayırlı olsun kankam dedim ve devam ettik. Dostlar trade'imiz geldi. 20 GB veriyoruz bir tane şöyle. Arkadaşımız bize artı 7 mitriset satacak. Alalım mitriseti. Şöyle aldık. Şimdi arkadaşa bir 8 GB daha vereceğim ben. Şöyle 8 vereyim. Hazırım diyeyim reise. Hazır diyeyim. Kalanı da vereyim arkadaşa. Gelsin. Aynen. Verdi parayı bankaya. Bana da trade attı. Şöyle Rockwell doğru. 8 GB'sini verdim arkadaşımızın. Toplamda 28 GB'ye set almış olduk. Teşekkür ederim kendisine. Hayırlı olsun. Şöyle SV'sini attık. Hayırlı olsun reisim dedim. O da seviliyorsun dedi. Cansın dedim. Sevgi karşılıklı dostlar ve devam ettik. Dostlar trade'imiz geldi şimdi. Şöyle kaç vereceğiz arkadaşlar? 16.500 vereceğiz. Bir tane daha Murky artı 8 alıyoruz arkadaşımızdan. Bu şekilde gerçekleşti trade'imiz. Şöyle arkadaşa SV'sini atalım. Teşekkür ederim. Kendisi bize Instagram'dan ulaştı zaten muhabbet ettiğimiz bir arkadaşımız. Hayırlı olsun kendisine ve devam ettik. Dostlar bir trade attık arkadaşlar. Raptor 8 veriyoruz. 1050'ye 60'lardı ya bu ya. Şimdi arkadaşa 11.1'e veriyoruz. Buradan 60 kar ettik. Teşekkür ettim kendisine. Bir upgrade denemesi olacakmış. Umarım geçer. Tekrar bakalım bugün şansımızı deneyelim dedi. Hayırlı olsun kankam dedim arkadaşa. Devam ettik. Başka bir ihtiyacı olursa ben yardımcı olacağım kardeşime. Devam ettik. Dostlar şimdi bir tane karakter alıyoruz şöyle 9 GB'ye. Arkadaşımızla Discord'da konuşmuştuk. Kendisi link deyip getirmiş sağ olsun. Aldık, kabul ettik dostlar. Hayırlı olsun kardeşime. Şöyle SV'sine atayım. Teşekkür ettim. Karakterde ne var diye bakacak olursak şöyle 83 rep 1, 700K'ya yakın NP'si var. Skill statları sıfırlı, 6 dex'i var, 9 defi var, işte 90 defi var. Güzel bir karakter. Bakalım yeni sahibi kim olacak diyelim ve devam edelim.
Dostlar Meşale Reis'i satıyoruz. 5 GB yapmıştık. 6 GB kardeşimize veriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Buradan 1 GB kar yazdık kardeşimize. Teşekkür ederim. Şöyle gerçekleşti işlem. Hayırlı olsun kankam. Teşekkür ederim diyeyim. Şöyle SV'sini de atayım dostlar ve devam edelim. Dostlar 5 GB veriyoruz şöyle arkadaşımıza. 2 parça artı 7 int basılı trial alıyoruz. Hayırlı olsun kardeşimize. 250'den aldık. Şöyle SV'sini atalım. Hayırlı olsun kankam dedim. Teşekkür ederim diyeyim ve devam edelim. Dostlar şimdi Rep 5 karakterimizi satıyoruz. 83 Rep 5. Warrior'umuz vardı. Skill statları sıfırlı. 18 GB veriyoruz. Arkadaşımıza hayırlı uğurlu olsun. Biz bunu ta zamanında 14 GB almıştık. GB daha değerliydi. GB düştü düştü düştü. Şu an bile arkadaş sitede en düşük satılan Rep 5 Warrior'dan 1K düşük fiyat alıyor yani. 4 GB daha düşük fiyat alıyor, öyle söyleyeyim size. Arkadaş da uygun aldı. Biz tamamen GB'deki fiyat dalgalanmasından dolayı buradan kar etmiş olduk. Bankada kendi kendine değerlendi yani karakter. Bu şekilde oldu. Arkadaş hayırlı olsun. Hayırlı olsun kanka. SV'sini de aldı <laughs> diye. Eyvallah. Bu şekilde olsun dostlar ve devam edelim. Dostlar trade'imiz geldi. Şöyle dual RE artı 1 alıyoruz arkadaşımızdan. 620 veriyoruz. 310'a tanesini aldık. Hayırlı olsun kardeşime, şöyle seviyesine atalım. Hayırlı olsun kankam dedim. O da seviliyorsun dedi. Cansın dedim <laughs> arkadaşa. Teşekkür ettim ve devam ettim. Dostlar trade'imiz geldi. Şimdi arkadaşımıza Murki 8 satacağız. Biz bu arkadaşımıza satmıştık Xfield diye aslında XFE3L 18 GB satmıştık. Dedi ki bana bir tane daha lazım. Aynı gün mü yazdı? Öyle bir şey yazdı bana. Instagram'dan ulaştı. O gün ya da bir sonraki gün denk geldi. Ben bunu aldım tekrardan. Arkadaşa yazdım. Kanka senin Murki hazır. Sonra arkadaşa teslim ettik. Şöyle hayırlı olsun kendisine, teşekkür ederim. Hayırlı olsun kankam diyeyim. Bu arkadaş Xfield işte, bu o kişi. O da benim dedi. Ona da o çekilişe o şekilde yazacağız dostlar. Bilginiz olsun. Buradan 1.5 GB biz kar ettik. 16.5 GB almıştık bunu. Hayırlı olsun kardeşime ve devam ettik. Dostlar trade'imiz geldi. HB artı 8 no rep'imizi satıyoruz. Arkadaş bir Cine Hammer veriyor. Bir tane favorin artı 1 veriyor. Ondan sonra 20.35'te para veriyor. Şöyle bir hesaplayalım kaça gideceğini. Aldık verdik arkadaşlar. Şöyle Hellbreaker 8 şöyle attık arkadaş seviyesine. Hayırlı olsun kanka diyeyim. Şimdi Genie Hammer ne kadar, şöyle 30'lu bir bakalım. Genie Hammer 15M'de 35M'de üzerimize verdi. 2050 etti. 2050. Favorini de satar mıyız 7 GB'ye? Bir gösterelim bakalım. Adamsın sağ olsun kardeş, sen de reis dedim. Arkadaşlar bir selam. Bir dur bir açayım şu pazar SC'yi. Favorin.
245 artı 0 ise 720 yapar. 7 GB zorlarız bilmiyorum. 7 GB olmaz gibi sanki. Bayı ne kadar? Bayı da 666. Yani 7 GB olur mu olmaz mı bilemedim. Şöyle yapalım. 2050 etti ya şununla birlikte. Cini, bunu da 7 GB saysak 2750 yapardı. Biz bunu 650'den almış gibi yapalım favorini. Favorinden kar ettiğimiz zaman karını ayrıca yazarız. O yüzden 2700'e satmış gibi davranalım. 25 GB almıştık. 2 GB kar ettik diyelim. Favorini ayrıca hesaplarız dediğim gibi, bakalım neler olacak daha. SV'ni aldık, tutmayın artık beni diyor. Eyvallah, devam ettik dostlar. Dostlar şimdi arkadaş Giant Maul artı 1 getirdi. Şunu 100K'ya satın alıyorum kardeşimden. Teşekkür ederim. Bunları biriktirip biriktirip basmaya çalışacağız artı 8'e. Bakalım olacak mı? Şöyle SV'sini de atalım arkadaşlar. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim neyseyim. Ondan sonra bakalım. Varsa size de getirin lütfen. 100K'dan alacağım. Devam ettik. Dostlar burada bir PM var. I am Laz diyor ki arkadaşlar Agartha'nın en elit ve güvenilir pazarcısı, abone olalım. Alışverişin güvenli adresi, seviyorum seni demiş. Ben de ona teşekkür ettim. Sağ olsun, var olsun. Buradan da ona selamlar olsun diyelim ve devam ettik. Dostlar arkadaşımıza trade attık şimdi. Şöyle 3 parça dragonumuzu vereceğiz öncelikle arkadaşa. Bu şekilde bir 21 GB'yi aldık kardeşimizden. Alalım. Sabah saatleri arkadaşla anlaştık. 21 GB'mizi aldık. Bunu buraya koyalım şimdi. Ondan sonra şimdi arkadaşa bir trade daha atalım biz. Kendisi parçalayarak almak istedi seti. Şöyle bunu koyalım. Bir de bunları koyalım. 10 GB bunları da alacağız. 31 GB satmış olduk yani seti. Arkadaş üzerine bir kaç ekleyecek? 680 daha ekleyecek buna. Tamam diyelim. Arkadaş o parayı da alsın. 680 olacak. 680'i de alsın kardeşimiz. Biz bu seti 28'e almıştık. 36 GB'ye pazara koymuşlar abi. İnanamazsınız yani. <laughs> Gerçekten kafayı yemek üzereyim. Bu indir kaldırlar. Tamam. İndir kaldırlar acayip bir şey. Neyse ben arkadaşa 31 GB'ye vereceğim. Oradan 3 GB karımız olacak Mitril setten. 3 GB karımız olacak. Bunları da biz 310'dan almıştık tanesini. İki tanesi 620 eder maliyetimiz. Arkadaşa 679'a satmış olduk. 80M desek buna. 1M şimdi hesabını yapmayayım. Şunları da koyalım. 1M şimdi hesabını yapmayayım ben. 680 dedik. 60M de buradan kar ettik toplamda. Bizim buradan karımız dostlar 360M oldu. Arkadaşımıza teşekkür ederiz. Şöyle sağ olsun. Hayırlı olsun kankam dedim. Toplamda 30 Kaç? 21 de buna ekle. 37.8 GB'lik alışveriş yapmış olduk kardeşimizle. Sen de kankam dedim. Bu şekilde devam ettik dostlar. Bakalım. Dostlar arkadaşlar bir trade'imiz daha olacak. Şöyle 210 veriyoruz arkadaşa. 35M'den şu 4 parça alacağız toplamda. 35, 70. Burası da 70. Toplamda 140 etti. Buna da 70M veriyoruz. Şöyle 210M'e aldık kardeşimizden. Rogue full plate diyelim. Bilmiyorum o kadar aldık ama şöyle kafalık ne kadarmış? 85'e satılıyormuş. Biz de 70M vermiş olduk. 68'de bayı vardı. Bu şekilde. Çok fazla kar ettirmeyecektir. Arkadaşın parası bitmiş artık. Ona yardımcı olmak amaçlı aldım. Devam ettim. Dostlar şimdi şöyle 870 veriyoruz arkadaştan. Eşya alacağız. Bunu 450 aldık. İşte bunları da 270, 150 gibi mi aldık? Tam hatırlayamadım şimdi. Bu şekilde 870 veriyoruz. Arkadaştan aldık bu eşyaları. Bakalım kaça gidecek. Hayırlı uğurlu olsun kendisine. Böyle seviyesini attık. Hayırlı olsun kankam dedim. Ve devam ettik. Dostlar trade'imiz geldi. Şöyle 950 vereceğiz. Bir tane Lego artı 0 alıyoruz arkadaşımızdan. 11.30 gibi pazarda 10 GB'ye gider diye düşünüyorum. Teşekkür ettim kardeşime. Ve şöyle seviyesini attım. Devam ettik. Dostlar Mental Harassment'a trade'imizi gönderdik. Şöyle Iron Belt'imizi satıyoruz. 11.5 almıştık. 12.25'e kendisine veriyorum. Daha önce de bize yardımcı olmuştu. Alışverişimiz olmuştu. 75 karla verdik gitti. Hayırlı olsun. Şöyle attık seviyesini arkadaşımıza. Kankam yok maalesef ya. Maalesef yok ya. Arkadaşımıza selamlar. Hayırlı olsun kanka diyeyim. Beğenip yorum yapmayı unutmasınlar diyor. Eyvallah dedik dostlar. Abone değillerse de abone olsunlar diyor. Eyvallah dedik. Devam ettik. Dostlar dilerseniz artık bölüm kapanışını yapalım. Şimdi bu hafta bizimle alışveriş yapan toplam 29 arkadaşımız var. 5 tanesi 5 GB'nin altında kalmış. Toplamda 24 kişiyi buradan alıyoruz. Ve YouTube'da yorum yapan arkadaşlar da bu tarafta. Onlara da teşekkür ederim yorum attıkları için. Şimdi haftalık duruma gelelim. Karımızı göstereyim size. Şöyle toparlayalım. Dostlar kaç? 3.5 GB, 35 GB bu kadar para kazanmışız. 35 GB kazanmışız. Bunun %10'unu dağıtıyoruz. 350'den dağıtacağız bu hafta. Bence bayağı iyi. Bunu da 2'ye böldük. Birinciye 175 vereceğiz. İkinci ve üçüncüye 87.5 M para vereceğiz dostlar. Şimdi dilerseniz hiç böyle beklemeyelim. Şuraya gelelim oyuna. Ben bunları shuffle'lamıştım ama tekrar böyle shuffle'layayım. Bakalım kim kazanacak. Oyundan kazanan arkadaşı çekiyorum şimdi.
Üçüncü arkadaş 87.5 M kazanacak. Oyunda bizden kazanan arkadaş kim? Ve Kingston kazanıyor dostlar. Bizden çok fazla alışveriş yaptığı için hakkı da ona göre fazla olmuştu. Ve kazandı. Tebrik ederiz kendisini. Kingston 9 tane bizle alışveriş yapmış. Yani 45 GB civarı, 45 GB'den fazla alışveriş yapmış bizimle. Ondan dolayı kazanması makul yani. Baksana abi adam. 4950 hatta 10 olacakmış da olmamış yani. İyi, güzel. Şimdi arkadaşımız kazandı. Tebrik ederiz. Bana ulaşsın. Şimdi YouTube'daki arkadaş. Bunu da böyle bir shuffle'layalım tekrardan. Şöyle yaptık. Yorum atan arkadaşın arasından bir kişiyi buradan çekiyoruz. Kimmiş kazanan? Bakıyoruz dostlar. Ve URG 8004 kazandı. Tebrik ederiz kendisini de. Hayırlı olsun. 87.5 M vereceğim. Eğer oyunda değilse, Agartha'da oynamıyorsa karşılığı miktarda ben hediye çeki vereceğim. Bu şekilde olmuş olacak. Ve YouTube artı oyuna geldik dostlar. Bunu da böyle tekrar böyle bir shuffle'layayım ben. Daha önce yaptım ama sizin önünüzde de olmuş olsun. Bu şekilde şu büyük olanlar oyunlardan zaten bu şekilde olmuş oldu. Şimdi biz buradan URG'yi kaldırmamız lazım. Bir de kimi kaldırmamız lazım? URG. Abi sen kazandın. Bir de burada kim vardı? 9 tane olan arkadaş. Buradan hemen bulabiliriz ağırlıklardan diye düşünüyorum. Geçtim sanırım. Bir dakika. Şöyle hemen. Nerede? 9. Ha şurada. Kingston. Kingston'ı da gönderdik abi. Bu şekilde iki kişiyi çıkardık. Ve bakalım. Hatta tekrar shuffle'layalım. Tekrar shuffle'layalım. Ve bakalım bu hafta kazanan YouTube'dan mı, oyundan mı birinci olan kim oluyor? Bakalım bakalım 175M kimin oluyor? Puding'in oldu abi. Çok az farkla kazandı ha. Puding 24.40 aldı. Çok az farkla kazandı. Thompson kazanıyordu. Nasip böyleymiş. Tebrik ederiz arkadaşları. Dostlar şimdi çekilişle ilgili de yorumumu da söyleyeyim. Şimdi bu çekilişi mesela 4 hafta boyunca biz devam ettirdik. Her hafta her hafta da aynı çekilişte sizi de sıkacaktır. İster istemez. Hep aynı şey, hep aynı şey. Bir de mesela burada YouTube'da kalabalıksınız. Siz bir kişiye çıkma ihtimali de düşük bir ihtimal. Siz de zaman içerisinde o zevkinizi kaybedebilirsiniz. Yani o heyecanınızı kaybedebilirsiniz. Bu çekiliş böyle bir çekilişti. Hani Knight Online'da oluyor ya mesela işte NPC'ye Asset geliyor. Bir sonraki hafta Patos geliyor. Bir sonraki hafta SC'ler geliyor gibi. Bizde de mesela böyle çekilişleri döndürmek istiyorum. Mesela bu böyle bir çekilişti. Bunu biz mesela 4 hafta boyunca ben sponsorsuz bir şekilde kendimden vererek, tolere ederek, kendimden finanse ederek yapabildim, verebildim. Bir sonraki çekiliş daha farklı bir şey olabilir. Ya da çekiliş değil, daha farklı bir şey yapabiliriz. Mesela ben her hafta Diyelim ki her haftalık kazancın %10'unu veriyorum ya da daha farklı bir bütçe belirledik. Her hafta diyelim ki işte yaklaşık zaten belli 2 GB, 3 GB, 4 GB para çıkıyor. Her hafta 3 GB'yi biriktirelim. Onunla bir şeyler mi yapalım? Kutumu kıralım. Upgrade de yapabiliriz. Ya da işte 3 takipçinin eşyasını Trina'yla 8'e mi gönderelim? Mesela gene bizden o para çıkacaksa gibi gibi şeyler. Yani her şeyde, her bölüm zamanında, her farklı vakitte farklı bir çekiliş yaparak size daha böyle içerikler çıkarmak istiyorum. Talebim bu yönde. Dediğim gibi bu şekilde bir çekilişti. Siz daha farklı bir çekilişe katabiliriz. Daha farklı şeyler yapabiliriz. Hep aynı şeyi göstermek de istemiyorum. Sıkılmanızı istemiyorum. Yani seyir zevki yüksek bir kanal olmak istiyorum. Eğer sizlerin de yorumu varsa bir destek atarım. Evet benim de böyle bir fikrim vardı derseniz çok memnun olurum, müteşekkir olurum. Bu sayede hep birlikte daha güzel bir YouTube'a kavuşabiliriz diyorum. Bence bu kadar boş laf yeter. <laughs> Daha fazla uzatmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.